17. Yüzyıl Felsefesi 2. Yeni Düzenin Doğuşu Yazar Erik Ross Editör Şule Ölez Seslendirmen Deniz Akdeniz René Descartes Felsefesi İnsan bilgisinin ufak bir esintili yıkılması istenmiyorsa, üzerine kurulacağı dayanaklı bir temele oturtulması zorunludur. 17. yüzyılda Orta Çağ değerler sistemine bir başkaldırı olarak tarih sahnesine çıkan Rönesans, kendi düşünce sistemini geliştiriyordu. Düşünceleri otoriteye bağlanmadan düşünebilme, anlaşılabilme ve açıklanabilme imkanı veren tek yöntemse gözlem ve deneydi. Ancak dönemin önemli düşünürlerinden olan ve Immanuel Kant'a kadar ortaçağ varlık yorumunu taşıyacak olan René Descartes ne kadar deney ve gözlemle ilişkili olabilirdi? 17. yüzyılda deney ve gözlemin nasıl yapılacağına ilişkin yöntem ve ilkelerin konulmaması, bu yöntemin yanlış bilgiler barındırmasına sebep oluyordu. Bu nedenle 17. yüzyıl sağlam bir yöntem bulma arayışlarına sahne oldu. Johannes Kepler elips yörüngeleri keşfetmişti ancak keşfini kinematik olarak yani salt matematiğe dayalı biçimde açıklamıştı. Galileo Galilei'nin eğilimi de aynı yöndeydi. Matematiğe olan bu yöneliş René Descartes için de ilgi çekiciydi ve o da Rönesans'ın otoriteye değil bireyin kendi aklına güvenmesi gerektiğine inanıyordu. Bu sayede bireyden çıkan, bireyden çıkıp doğayı en net şekilde açıklayabilen tek şeyin bilginin temeli olması gerektiğini belirledi. Bu şey de matematik olmalıydı. Otoriteye bağlı eski düşünce temelleri artık reddedilmeli ve düşünsel miras kullanılmamalıydı. René Descartes yaptığı incelemeler sonucunda doğaya ilişkin bilgilerinde umulanın çok ötesinde yanlışlara sahip olduğunu gördü. René Descartes, gerçeği arayanların bir kez olsun her şeyden şüphe etmesi gerektiğini işte bu yüzden söylemiştir. Descartes akıl yürütmelerinin devamında bunca yanlışın kaynağını sormaktadır. Descartes'e göre kuşkulu bilginin kaynağı insan aklı olamazdı. Çünkü sağduyu yani akıl dünyanın Tanrı tarafından en iyi paylaştırılmış şeyiydi. Bu yüzden sağlam bir sağduyuya sahip olmak önemli değildir. Asıl önemli olan onu iyi kullanmaktır. Felsefe tarihindeki yanılgı da akılsal bilginin temellerinin belirlenmesi ve bu temelin uygun metotla aktarılmasıyla çözümlenecektir. Bunun için tek bir kural vardır. Öyle olduğu apaçık bir şekilde bilinmeyen hiçbir şeyi doğru olarak kabul etmemek gerekir. Gördüğüm her şey beni yanıltıyor olabilir. Düşündüğüm her şey ise sağlam bir doğruluğum olmadığı için doğru kabul ediyor olabilirim. Ellerim, doğa veya onun uzamı, nicelikleri, büyüklükleri ve sayıları, zamanı kendisi ve her şey. Hatta ökudaki bir rüyada olmadığımı bile kim iddia edebilir ki? Bu bakımdan şüphenin üç temel olgusu olmalıydı ve bunlara verilen cevaplar sağlam bir temeli ortaya çıkaracaktı. 1. Duyu yanıltıcı olabilir. O zaman duyu dışında bir kaynak bulunmalı. 2. Rüyada olabilirim. Gerçeklik dediğim şey nedir? Belirlemeliyim. 3. Kendimden varlığım bile şüpheli. Bunun üstesinden gelmeliyim. Peki verilen bu sorular nasıl giderilir? Descartes bu sorulara şu cevabı verir. Düşüncemiz basittir. Yaptığım her şey zihinsel aktivitedir yaşamım doğanın kendi bilgisine bile sahip olurken zihinsel aktiviteye gebedir. Çünkü aklımla şüphe ediyor, soru soruyor ve düşünüyorum. Bunlar sayesinde de kendi cevaplarımı veriyorum. Tüm bunlar zihnimin mutlak olarak olması gerektiğini gösterir. Çünkü bu önerme doğrudan açık ve seçiktir. Bu da temel kuralıma uyan bir bilgi olduğunu gösterir. Demek ki temele konulacak apaçık ilk doğru düşünüyor olduğumdur. Bunu biraz daha açmak için Benedictus Spinoza'nın Descartes felsefesini değerlendirdiği eserinde bu konu hakkındaki kısa açıklamasını vermek gereklidir. Benedictus Spinoza, Descartes felsefesinin kuşku temelini şöyle anlatır: Gerçekten de kuşku duymak için nedenler buldukça onu kendi varoluşuna inandıracak bir o kadar neden de olacaktı. Böylece kuşku duymak için ne yöne dönersi dönsün, yine de kuşku duyuyorum, düşünüyorum, öyleyse varım diye haykırmak durumunda kalmaktadır. Bu gerçeği açıkça ortaya koymakla Aynı anda tüm bilimlerin temellerinde bulmaktadır. Bilimler için de bu temel kullanılmak zorundadır. Bilimlerin sağlam bir temeli ihtiyacı olduğu açıksa, onu gidermek için kullanılacak temel önerme yine apaçık olmalıdır. Bu temel önermenin niteliği de bu bakımdan önemlidir. Descartes'in bu temel önermesinin çıkarılmış bir kıyas olmadığını, özellikle belirtmek gerekir. Bir kıyas olsaydı öncüllerin öyleyse varım sonucunda daha açık ve daha bilinir olması gerekirdi ve dolayısıyla varım tüm bilgilerin başlıca temeli olmazdı. Dahası doğruluğu yazarın çoktandır kuşkulu gördüğü tümel öncüllere bağlı olacağından kesin bir sonuç olmazdı. Dolayısıyla düşünüyorum öyleyse varım önermesi düşünürken varım önermesine denktir. Bu temel önerme ise kıyas tutulamayacak tek ve bağımsız bir önermedir. Ancak düşünüyorum öyleyse varım önermesi kendi varoluşunu kanıtlamakla yetinir. Peki dış gerçeklik nasıl kanıtlanır? Bu dış gerçekliğini tamamlayan fizik bilimi için Descartes'in fikirleri nedir? Öncelikle Descartes kendi dışında dış nesnenin varlığına yönelik tek öncülünü Tanrı üzerine kurar. Descartes temeli kurmak için de şu önermenin zorunluluğunda ısrarcıdır. Var olan her şey için var olmasının nedeni ya da gerekçesi sorulabilir. Bu nedenle düşünen ve zorunlu olarak da var olması gereken nedenini Tanrı'da bulacaktır. Tanrı'nın ontolojik temeli ise yine apaçık olan öncülden gelir. Düşünceden gelen bir Tanrı. Düşüncede olan Tanrı, düşünsel olarak zihinde mükemmel kavramıyla bulunur. Var olan ve düşünen insan mükemmel kavramını düşünüyorsa, mükemmel bir Tanrı var olmak zorundadır. Mükemmel olarak var olan Tanrı ise düşüncede olması kadar dış gerçeklikte de olmak zorundadır. Çünkü mükemmelse, mükemmelliğinin gerekçesi olarak hem düşüncede hem de dış gerçeklikte var olmak zorundadır. Hem dışarıda hem de içeride olan Tanrı ise mükemmel olduğu için bizi aldatmayacaktır. Aldatmayan Tanrı öncülüğüyle dış gerçekliği kesin gören deka fizik biliminin işlem alanı olan dış gerçeklik üzerine gitme zorunluluğunu benimser. Bu amaçla dış gerçekliği kanıtlanan bir bilim sahası, artık önü açık bir sorgulama biçimine dönüşmüştür. Fizik bilimindeki temel incelemesi mekanik üzerinedir. Descartes'in bu çabası Aristoteles fiziğinden ve ontolojisinden miras gelen skolastik düşüncenin tohumlarını reddetmek, yeni ve sağlam gördüğü kendi öncülüğü üzerine inşa ettiği felsefesinin bilimini oluşturmak içindir. Fizik biliminin nesnesini oluşturan cisimler ise iki temel niteliğe sahiptir. Birincil ve ikincil nitelik olarak adlandırılan bu ayrıma göre birinci il nitelikler nesneyi yansıtır. Tümeldir. Büyüklük birimi, yer kaplama, süre ve benzeri nitelikler kişiden kişiye değişmez. İkinci il nitelikler ise nesnede varlığı tartışılan ve yargıları öznel olan niteliklerdir. Ölçülemezler ve birinci il niteliklerin yan etkisidir. Bu bakımdan mekanik üzerine tüm uğraş felsefi olarak da birinci il nitelikler üzerine olmalıdır. Birinci il niteliklere gebe olan Descartes mekaniği evrendeki hareketi de kendi yorumunca açıklar. Tüm uzay akışkan bir maddeyle doludur ve evrende boşluk veya hiçlik yoktur. Böylece evrene bir hareket gelmiştir. Bütün gezegenler akışkan maddeyle dolu olan bu uzayda oluşan maddenin hacminden kaynaklı girdabın merkezinde bulunur. Güneş sistemi de daha büyük bir girdap hareketidir ve bu hareketin merkezinde de güneş bulunur. Dekart fiziğinde temel hareket kaynağı maddedir. Tüm madde hareketi ise düzgün doğrusal harekette bulunmaktadır. Bu fizik biçiminde enerji bir hareket biçimi değil, maddesel bir ikincil niteliktir. Bu bakımdan enerjinin öznel olduğu ve gerçek olmadığı da söylenebilir. Temel Descartes fiziği enerji ve kütlenin maddenin maddi özelliği olduğunu dile getirmekle yetinir. Tüm bunlar Descartes'la başlayan matematiksel ve düşünsel zemine dayalı modern fiziğin ilk kuruluşunu gözler önüne sermektedir. Böylece Descartes Matematik ve deneyle harmanlanan modern bilimin tohumlarını 17. yüzyılda yeşertmiştir.